Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, o malum büyük saksıyı aldım nihayet önüme. Bunu şimdi sökeceğim, ayıracağım. Şurada gördüğünüz şu güzellik artık etrafından full yavru yapmış durumda. Bunları almam lazım. Dokundukça kenarlardan artık e, çok hassas yavruların hemen yaprakları bile dökülebiliyor. E, bunu buradan sökeceğim. Yani komple bunları bir ayıracağım. Bunlar bana hediye gelmişti Deniz arkadaşımdan. Hepsi de çok güzel, çok renkli türler. Kendisinde ben gördükçe bu, bu, bu çok güzel dediklerimden göndermişti. Sağ olsun, bir nevi bitki takası yapmıştık kendisiyle. Şimdi bunları hep beraber sökelim. Ben buraya böyle bir tane saksımı hazırladım. Bunlardan var. Bu arada bu saksılarımı aldım. Yine kare saksılarım. Bunları şöyle şunlardan, şu alttakilerden hep ve buraya da yine aynı şekilde alt sıraya doğru beyaz beyaz dizmeye devam edeceğim. Şunu şöyle bir koyalım. Ben de bir tripodumu e, ayarlayıp yerleştireyim. Sonra sökümlere başlayalım. Evet, tripodumu ayarladım. Şimdi şuradan e, en kenarlardan başlayacağım sökmeye. Şuradan cımbızımı aldım. Şurada e, Pink Donna var arkadaşlar. Rosy Crow dediğimiz. Toprak da bayağı çökmüş. Şöyle inşallah yaprakları dökülmeden sökebilirim. Şöyle bakın. Bu satıldı arkadaşlar. Bu gidecek. Bunu böyle bir ah, kenara koyalım. Bakın çok tatlı, çok güzel. Ee, bir tane var benim. Kendime ayırdım. Bu da böyle rezerve olmuştu. Dediğim gibi göndereceklerimin arasında o da var. Şöyle. Şimdi bu videoyu peş peşe aynı günü çekiyorum arkadaşlar. Farklı günlerde yayınlanacak tabii ki. Şöyle şuradan bir powder puff'umu aldım. Şöyle şunu bir alayım. Hı. Bakın geldiğinde küçücüktü. Tek saksıya hepsini sığdırmıştım. Ama çok güzel oldu. Yavrular yaptı etrafından. Şimdi bunu dikkatlice buraya nasıl dikeceğim? <laughs> İnşallah dikeriz. Şöyle Powder Puff çok renkli, çok tatlı bir tür. Ee, bu da neredeyse klasiklerin e, içinde ama güzelliklerinden e, asla taviz vermeyen, her zaman güzel gözde bitkilerimizden bir tanesi bu da. Şöyle yanaşayım.
Evet, toprağımda e, yanmış ahır gübresi var arkadaşlar. Şu dip yapraklarını alsam mı acaba? Hiç yaprak da almak istemiyorum artık. Bir dakika, şu göbekte bir şey kalmış. Heh, alamadım. Yarısı geldi, yarısı gelmedi. Şöyle toprak girmiş. Hiç e, bölmek istemiyorum. Zedelemek istemiyorum. Bu şekilde hemen dikiyorum. Şu kuru yaprağı da alayım. Hı. Evet, benim e, işler başladı. İnşallah bitiririm en kısa zamanda. Ama e, çok bitki var. Çok bitki, çok iş demek. Bu e, ekim dikim videolarını çok isteyen arkadaşlar olduğu için e, bunları arada çekiyorum böyle. E, şunu kapatayım. E, yeni başlayanlarımız için de e, bir ne diyeyim artık faydalı olur inşallah. Toprağımda e, kaktüs sukulent toprağının içeriklerinden olan karışımlarımın hepsi var. E, torf, kokopit, lav kırığı, lav taşı, e, sonra pomza var, perlit var, vermikülit var. Bunlar hepsi e, kaktüs sukulentlerimizin topraklarında olması gerekenler. Böyle böyle yapıp hazırlayacağım arkadaşlar. Saksımın dışları toz olacak, toprak olacak. Onları daha sonra hepsini tek tek silip temizleyeceğim. Şu an sadece dikim işlerini size gösteriyorum. Ee, şurada bir yerde de e, isim etiketim var idi. Neredesin? Nereye koydum ben seni? Evet, şöyle bulamadım. Evet, isim etiketimizi şöyle hemen koyduk. Bu hazır arkadaşlar. Çok güzel. Zaten şimdiden renkleri acayip güzel bir şekilde kendini göstermeye başladı. Bunu hemen yerine alıyorum. Sonra ne var burada? Dibine birkaç yaprak döküldü. Bu yaprakları alalım. Çünkü dediğim gibi çok sıkışmıştı. Çok sıkışınca da bölmesi de zor oluyor. Ayırması da zor oluyor arkadaşlar. Şurada bir e, şöyle minnak var. Çok gelişemedi. Sonra burada yine bir tür var. Bu Drago arkadaşlar, bu da Drago. Evet, Drago da yine güzel renklenen türlerden bebek yapmış ve şurada şu büyük olan da Drago.
Evet, bunlar artık özgürlüğü hak ettiler. Bağımsız yaşamayı hak ettiler. Bakın çok tatlı bir tür. Şöyle iki tane dragon var. Ve şu, bu da tırnaklı çok tatlı bir tür. Ben de e, sanki benziyor gibi var. Böyle tırnaklı tombişler. Bakalım renklenince zaten bunlar kendini belli edecek. Ama bunun ismini e, söylemişti. Şu an aklımda yok. Unuttum. İsim etiketleri de zaten hepsi e, kayboldu. Hatırlayabildiklerimi yazacağım. Hatırlayamadıklarımı bulabilirsem sonra. Bakın buradan yine böyle bir yavru yapmaya başlamış. Bir tanesi dibine düşen köklenmiş. Güzellikler. Bakın bu bayağı bir yavru yapmış. Böyle bunları hepsini tasın içine alacağım. Şimdi şurada ne var? Burada da şu sarı kız benim. Ben bunu buraya dikmiştim. Bunu biliyorum. Şu sarı kızı böyle bir koyalım. Şu da yine e, denizden geldi. Ama bunun da şu an ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım ben e, sadece deniz diye e, bir not alacağım. Daha sonra kendisine ulaşıp tekrar e, sormak istiyorum. Öğrenmek istiyorum. Bu büyük saksıyı e, bu da hemen yavrular su gibi çünkü çok tazeler. Bu da hangi türdü bunu da unuttum. O çok güzel. Şöyle hiç e, zedelemeden köküyle tekrar dikmek istiyorum. Nereye dikeyim bunu? Bunu buraya büyük saksıya tekrar dikmek istiyorum arkadaşlar. Bu büyük. Dibinde saksımın straforlar var. Şöyle bakın yavrularla anca burada olacak zaten. Artık yaprak dökmeyin lütfen. Böyle elimle dalıyorum ben. Başka çare yok. Hı. Böyle. Bu burada tamam. Toprağımı döküyorum. Bakalım nasıl bir renklenme olacak göreceğiz. Evet, bol bol yaprak düştü. <laughs> Ama yavrular çok tatlı olacaklar. Şöyle bir serpilsinler. Şunları da alayım da. Bu şekilde. Bunu da büyüklerin yanına koyalım.
Bakalım. Evet arkadaşlar, benim burada diyeceksiniz şimdi daha erken değil mi? Ee, böyle toprak değişimler için değil. Ben iklimime göre davranıyorum. Şu esinti var. Ee, şu an çok sıcak, evet. Ee, hatta derecem nerede? Seramın içi otuz derece arkadaşlar. Esintili e, bir ortamdalar. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi buralara da şu yapraklarını da yine koyalım. Neyin nesi olduğunu sonra bilemiyorum ben. Hı, şöyle yeter ki köklensinler. Daha sonra alacağız onları hep. Şöyle tatlı tatlı yavru yapsınlar. Bazıları köklenmiş, bazıları yavru vermiş zaten. Sulamalarını şimdi yapmayacağım. Ee, iki gün sonra falan yaparım. Önce bir yeni topraklarına bir alışsınlar. Bir serpilsinler, şöyle bir alışma süresi tanıyalım bunlara. Böyle dibine koydum arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle şöyle. Evet, bunları bunu da bitirdik. Şöyle bakın. Bu da çok güzel, her tarafı yavru. Bir şuradan çıkmamış. <laughs> Taç gibi olmuş etrafı. Harika olmuş. Evet, bunu da diktim. Bunu da alayım rafa. Hadi beraber koyalım hatta. Şöyle bunu da şuraya koyalım. Şurada ortada birkaç tane büyük olacak gibi görünüyor. Şu küçüğü alalım şuradan. Şu maunayı da böyle buraya yanaştıralım. Evet, bunlar da tamam. Powder puff'umuz da burada. Şöyle beyaz beyaz gidelim bakalım. Evet, şimdi e, şöyle yarıya kadar yaptım toprağımı. Şu dragomu dikeyim. Dragon. Ha, çok dip oldu. Şöyle iyi gibi. Seni doldurayım şöyle toprakla. Şöyle. Evet, içinde bahçe toprağı da karışık olunca biraz topak yapmış. Heh, onu bir ezdim. Şöyle arkadaşlar. Gel kızım sen de. Sen de annem.
Bunu da diktim. Evet, biraz toprakla dolduracağız daha. Bitkiler e, ne diyeyim e, yıllandıkça, yani e, bir yılı doldurduktan sonra bir iki yıllıkken etraflarından yavru yapmaya başlıyorlar arkadaşlar. E, bu da çok güzel oluyor tabii ki. E, biz sukulentlerde hep küçük formlar severiz ama bazı bitkiler de e, büyüdükçe güzel olabiliyor, renklenebiliyor. Bu da onlardan bir tanesi Drago. E, çok istemiştim almayı ama e, ilk zamanlarda bir fırsat olmadı. Sıra buna gelmedi diyelim. Evet, şurada şöyle büyük yapraklarını da koyalım. E, artık biz e, takas yöntemiyle de olsa böyle yine temin ediyoruz arkadaşlarla. Böyle güzel güzel. Hı. Bu da tamam. Şu e, minnakı, şu küçüğü yine yanına dikebilirim. E, bunun için ayrı bir saksı yapmayacağım. Ayırmayacağım bunu. Böyle beraber hani geldiğini anlayabileyim. Aa, bu şeymiş bakın arkadaşlar, bunun kıvrımları. Ay, bunun ismini unuttum. İyi ki kaybetmemişim. Bakın bunu şimdi şöyle e, nasıl göstereyim size. Bakın şu kıvrımından anladım. Ama ismi şu an aklımda değil. Bu da çok güzel, çok tatlı bir tür. Böyle bunu da dikmiş olalım. Hı. Evet. Ay. Hı. İsmini de yazalım. Fıstığın. O çok basit aslında ismi, e, çok bilindik bir bitki bu da. Şu an benim aklıma gelmedi arkadaşlar. Evet. Ay, tripod düşüyordu. Bunu da aldık. Bunu da ne yapalım? Şöyle şuraya koyalım. Bu şekilde. Şöyle daha güzel. Evet, böyle yavaş yavaş bakın. Ee, şu porselandan emin olamadım. Değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi ama bu da çok güzel. Böyle kalsın arada. Ee, şu beyazlar falan bunlar daha e, çok düzene girecek. Ben şu an e, söküp diktiklerimi böyle bir sıralama yapıyorum. Ama daha sonra e, yine bunlar tekrar bir düzene girecektir, emin olun.
Evet, ortamımız çok pasaklı oldu. Bir saksı hazırladım bu arada. Şöyle e, şunun alt yapraklarını temizlemem lazım. Dikmeden önce şöyle bakalım bu nasıl bir şey. Bu da tatlı bir şeye benziyor. Bakacağız, göreceğiz artık. Şöyle bunu da buraya diktim. Hatta ikisini diksem, şu an aklıma geldi. Şu ikisini buraya dikeyim ben. Çok da böyle, evet, olur, olur, olur. Olacak. Çok güzel tırnaklı bir tür bu da. Ee, pembe pembe görüyordum. O pembelik inşallah bende de olur. Pembe tatlı bir tür. Şöyle. Şu kuru yaprağını alalım. Çok güzel tırnaklı bir şey bu da. Hı. Hı. Bunların hep e, geçmişte dikim videoları var. Geçmişe dönük görebilirsiniz. İsimlerini oradan da söylemişimdir. Ben buraya not düşeceğim. Sonra bunların isimlerini öğrenmek için şöyle Deniz'den diye yazdım. İsimlerini öğrenip bunları sonra tekrar şey yaparız, şey yaparız, <laughs> isimlendiririz. Evet, şu sarı kızımı da buna dikeyim ben. Evet, benim sarı kızlarım popüler kızlarım. <laughs> Popüler derken arkadaşlar yani çok e, beğendiğinizden öyle diyorum. Görsellerden tabii ki çok çok daha güzel bitkiler var. Böyle. Bir an önce bu işler bitmesi lazım. Ee, sormak istedikleriniz olursa arkadaşlar sorabilirsiniz. Ben e, şu an hani e, çok basit söküm, dikim yapıyorum. E, bu sarı kızımın e, bakımı hakkında ne söyleyebilirim? Güneşi seviyor. Sararması için güneş alması lazım. E, susuzluğa da çok tahammülü yok. Suyu da seviyor. E, bunda da ben e, bugüne kadar hiç yaprak dökülmesi yaşamadım. Hem çelik yöntemiyle hem de yapraktan e, çok kolay bir şekilde ürettim bugüne kadar.
Ee, yani böyle bu tatlı. Bunda daha önce Pink Harim varmış. Bakın o ismi artık e, siliyoruz. Burayı da yine biliyorum bitkimi ama yine de yazayım ben sarı kız diye. Ben buna sarı kız diyorum ama arkadaşlar bilmiyorum. Sizde de vardır belki elinde olanlar. Bu bana sanki pistachio gibi geliyor. E, ara ara da söylüyorum. Tam emin değilim. İsimsiz olarak aldım. Satan arkadaş da çünkü ismini bilmiyordu. Bilmediği için de böyle e, görsellerden aa bu benimkine benziyor, bu pistachio muymuş falan dediğim e, oluyor. E, ama ben artık sarı kız dedim buna. Sarı kızımı da bilenler biliyor. Bilmeyenler için de göstereyim. Şu, bakın şu çok güzel sararan bir tür. Orada da yine bir saksı var. Var birkaç tane elimde böyle sarı kızımdan. Hatta anaç olmuş bir iki tane yukarıda garaj girişinde de var. Orada da gördüm. Böyle bunu da buraya şimdi koyayım. Şimdi şu güzelliği şuraya, şu boşluğa koymak istiyorum. Burada olsun. Başka oraya koyabileceğim şu an elimde saksım var mı? Ee, şunu koyayım. Bir dakika. Ay ay ay. <laughs> Kusura bakmayın. Elime alamadım bir türlü. Şunu. Şunu da şuraya koyayım. Heh. Bu da burada böyle olsun. Bu çok güzel dropslu bir e, fırfırlı. Evet, şimdi e, şu şu bitkim var. Bakın şunlar, bu büyükleri hep aktaracağım. Ee, sonra burası da işte böyle bir böyle toparlanıyor. Ee, bir yandan toparlanıyor, bir yandan doluyoruz biz. Böyle arkadaşlar bugün e, onları da dikmiş oldum. Gördüğünüz gibi burası darman dağınık. Şu kızımı hemen şöyle alıyorum. Şu güzelliğe bakın. Bakın. Şuradaki Draco'yu da, kendi Rosy Crow'umu da hatta sökeyim. Bakın şurada bir tane büyük. O güzellik de e, oradan bir rahatlasın, kurtulsun. Burada çok güzel bitkilerim var. E, e, neydi bu? Pink Spot. Bunu da alacağım buradan. Şu çok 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 güzel bir şey. Bakar mısınız böyle? Harika. Şu üçünü alacağım. Şu agavadisimi alacağım. Ya buradakilerin birçoğunu alacağım yani. Evet. Böyle değişimlerimiz devam edecek arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayanların abonesi e, olursa, abone olarak beni izlerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. E, fikirleriniz, önerileriniz e, benim için çok çok önemli. E, çok sağ olun, var olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.